Buyurun müdür bey.
Hasan Efendi, burası badana olacak. Şu Atatürk'ün resmini al, başka bir yere as.
Peki müdür bey.
İşte bu. Badana yapılacak kardeşim.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun?
Atatürk resmini asıyorum.
İndir onu arkadaşım, indir. Yakında terfi bekliyorum. Götür götür, indir onu oradan. İndir.
Ne yapıyorsun sen?
Atatürk resmini asacağım da.
Buraya asma.
Niye buraya asmayayım?
Burada yer yok.
Ama nereye asacağım ben bunu?
Depoya götür koy.
Hoş geldin Hasan.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyiyim. O ne?
Heh. Bu mu? Bak bakalım ne?
Ah, Atatürk.
Bildin. Ya asacak bir yer bulamadık da bizim evin duvarına asacağım.
Aa, iyi iyi.
Ay. Biraz hüzünlü gibi mi ne? O hüzünlenmesinde kim hüzünlensin? Merak etme paşam. Sen vatandaşın baş köşesindesin.
Bu yıl 19 Mayıs kutlamaları Atatürk Havalimanı'nın yıkım tartışmalarının gölgesinde yapıldı. Gizemli yıkım ihalesini Çiğdem Toker hem orta sayfadan günler öncesinde hem de yazılarıyla verdi. Çiğdem bayağı bunun üzerine gitti. Birazdan geleceğiz. Önce yıkacağız dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Murat Kurum Çevre Şehircilik Bakanı. Ardından bir geri adım atıldı ve yıkmayacağız denildi. İsterseniz bir tartışmalara bakalım, sonra Çiğdem Toker'le devam edelim.
Atatürk Havalimanı'nda inşa edeceğimiz Millet Bahçesi'ne saldırmaya başladılar. Bunların derdi Atatürk'ün ismine sahip çıkmak değil. Bu ismi kalkan yaparak kendi kirli gündemlerini inşa etmektir.
Bu işte bir damla mürekkebi olan herkes de vatan hainidir.
Bu tesisin adı 12 Eylül darbesine kadar Yeşilköy Havalimanı'ydı. Cumhuriyet döneminde 12 Eylül'den 28 Şubat'a kadar tüm darbecilerin ihaneti gizlemek için kullandıkları en önemli araç hep Atatürk maskesi olmuştur. 12 Eylül darbecilerinin başı Evren'de Cumhurbaşkanlığı döneminde Yeşilköy'ün ismini Atatürk yaparak Aynı yolu izlemiştir.
Evet, Erdoğan doğru söylüyorsun. Bütün darbeciler ihanetlerini Atatürk maskesiyle gizledi. Sen değil misin 20 Temmuz sivil darbesinden 4 gün önce AK Parti Genel Merkezi'ne dev Atatürk posteri asan?
Orada 29 Mayıs İstanbul'un fethini kutlayacağız.
Abu Dhabi Havalimanı, işte İstanbul Havalimanı ile ilgili görüşmeler yapıyor satın almak üzere. Adam garanti istiyor. Diyor ki burada başka bir havalimanı olmayacak Avrupa yakasında.
Evet, o pist olmaktan çıkacak. Kuzeye giden pisti kaldırıyoruz. Küçükçekmece yönündeki.
Bir ihtimal pistleri belki de kaldırmayacağız. Pistler belki de kalacak.
Evet Çiğdem, gizemli yıkım ihalesini günler öncesinden duyurdun. Kimse herkesten saklanan, hem orta sayfadan hem yazılarınla müthiş bir habercilikti bu.
Evet. Teşekkür ederim.
Öncelikle tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Hem orta sayfa kanalıyla hem de yazın köşen kanalıyla geri adım attırdık. Bunu da buradan belirtelim. Bu kadar kısa sürede bekliyor muydun? Mesela 14'ünde 16'sında sözleşme yapılmış, 14'ünde makineler girdi pisti yıkmaya. Sen tabii bu ihaleyi duyururken bu kadar kısa sürede özellikle 19 Mayıs haftasında bu işe başlayacaklarını düşünüyor muydun?
Düşünüyordum. Çünkü 29 Nisan'da yaptılar ihaleyi. Genellikle 1-2 hafta içinde sözleşmeyi imzalıyorlar. Normalde sözleşme imzalanmadan önce bir adım atılamaması gerekiyor. Çünkü kesinleşmemiş oluyor ihale. Ancak ben kaynaklarımdan bu yönde hazırlıkların yapıldığını ve çok da gizli tutulduğunu öğrenmiştim. Hatta bunu Sözcü'de bir miktarda yazdım. Kulis kulis gibi yazdım. 9 Mayıs'ta yazdım. Dolayısıyla bu hazırlıkların yapıldığı, iş makinelerinin oraya gireceği en azından benim açımdan sürpriz olmadı.
Bekliyordum.
Ama o görüntü gerçekten çok can yakıcı bir görüntüydü. İş makinelerinin, kepçelerin, dozerlerin böyle yan yana bir pisti kırmak üzere dizildiğini görmek hakikaten bu işin duygusal tarafı ama bir de hukuksal tarafı var ve gerçekten de hukuka aykırı bir iş bu. Yani hem 21B ihalesiyle, yani davet gönderilerek yapılmış olması da bir sorun var. O sorun nedir derseniz acil durumlarda başvurulan bir yol. Nedir acil durum? Yani Atatürk Havalimanı'na nedir bu telaş?
Ne bu telaş?
Sizi sıkıştıran şey nedir? Birincisi o. İkincisi de zaten gerekli iznin DHM'den alınmadan bu işlemin yapıldığı da ortaya çıktı. Ara verildi kırma işlemine. Birkaç saat sonra hızlı bir şekilde işlemler isim arkadan geldi. Pek çok kez olduğu gibi ve devam edildi.
Tabii bu Millet Bahçesi meselesine gireceğiz. Onun da şu anda imar planında yeri yok. Onda da başka bir şey var. Bu yıkan firmaya başka ihaleler de verilmiş. Onu da konuşacağız vesaire ama ya beni en çok rahatsız eden şu oldu.
Tabii.
Orası zaten Yeşilköy Havalimanı'ydı. Yeşilçam filmlerinde görüyorsunuz. Atatürk ismini 12 Eylül'de Kenan Evren verdi. Ya nasıl bir cümle bu? Yani bu Cumhurbaşkanı'nın kurduğu cümle insan yani Sinirleniyor ya bu cümleyi.
Sinirlendin mi sen? Sen sinirlenmişsin. <laughs>